Merhabalar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte girişimcilik oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çalışan falan atamıştık. Bu bölümde yapacağım şeyler arkadaşlar, şu senaryo modu görevlerini yapmayı düşünüyorum. Çünkü hatta onları yapmasak da yeni bir yer mi alsak ya? Paramız da varken. Aynen bence de. Burası çünkü çok dar bir dükkan. Biraz daha geniş bir dükkan almamız lazım bizim. Bir dakika. Şimdi o zaman bir M'yi açalım hemen. Nerede? Propaganda galiba değil mi? Aynen. Propaganda. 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 Burası nasıl acaba? Şurası belki. Kaç artı kaç? 125 metre. Ha, parası kaç para? Yazıyor mu parası? Yazmıyor ki. Parası yazmıyor. Burası aynı gibi. Pardon arkadaşlar. Şimdi burası 225. Aslında şu orası iyi gibi ya. Bir gidelim bakalım bakalım. Genişliğine kadar. Nerede la benim araba? Nerede mekan? Nerede mi? Ya bu dükkan çok fazla minnacık dükkan ya. Hiçbir şey sığmıyor. Güzel durmuyor bir de. Şekil veremiyoruz falan. Kötü yani. O yüzden biraz daha geniş bir yer bulmam lazım. Ama tabii bir dakika. Neye bas be? Bir saniye. Çiçekçi. Yani bu mahallede çiçekçi var mı? Ona göre. Çiçekçi, çiçekçi. Neredesin lan? Hukuk, fast food. Çiçek dükkanı. Nerede oğlum, ben mi göremiyorum? Fast food ha, florist. Ha, yok. Olmaz. Çiçekçi var. Propagandayı bir kapasana. Bu taraflarda var mı? Çiçekçi. Orada var. Orada var. Ne lan bu? Bir tek benim caddede mi yok çiçekçi? Tövbe ya. Bir dakika. Şurası ufak. Onu geç. Şura nasıl? Orada çiçekçi yok bak. Oraya olabilir. Oraya gidelim.
Çiçekçi olmayan bir yere kurmamız lazım. Yoksa satış yapamayız. Yani. Bir de ekstradan bir soda dolabı almayı düşünüyorum. Çünkü soda da satılıyormuş. Hop. Taksici dayı yavaş yavaş. Nereye gidiyorsun? Kabız. Legal mi? Nasıl legal ya? Şerefsiz Ferrari'ci. Koyacağın yere Porsche koymuş oraya. Rohat. Niye hala legal ya? Ters koyduk diye mi acaba? Legal hala. Allah Allah. Karşıya koysak. Dayı sizin ben. Tövbe. Heh. Buraya oluyor. Orayı niye kabul etmiyorsa. Özel mülk dükkanın diye herhalde. Galiba. Bakalım burası nasılmış. Dur bakalım. Kiralamadan bakamıyoruz mu? Ne ettin sen dayı ya? 149 bu. Çok büyükmüş ya. Bakalım bir. Burası çok aşırı büyük değil mi ya? Çok fazla. Bir dakika. Başka yok mu burada? Ben dur şu karşıya bak. Bura. Tamam. Aynı oğlum burası. Şeyle aynı yani. Bizim şu anki olan dükkanla aynı. Ne gerek yok. Oğlum şu anki dükkanla nasıl aynı bu ya? Bir dakika. Bir saniye. 75 diyor aynen. Aynı galiba. Burayı alsak 149. Dayı yavaş yavaş. Kaçtı? 142 mi? Bunun kirası da fazlaymış. Elektrik aboneliği. Elektrik aboneliğinden 4500 kesecek. Bir de 4500 dolar depozito mu kesecek? Oha. Ne yaptınız siz dayı ya? Vallahi. 75. Bir dakika. Bizimki kaç? 75 aynı.
54 daha ufak. 125. Bura kaç? 120. Ama hep standart bunlar ya. Küçük yani. Ya 75 ya 224. Allah. Benim işime gelir ya. Al al şurayı buraya alacağım. Başta burayı. Kirala burayı. Kirala. Şimdi gidip şu malzemeleri almamız lazım. Açtı Blackboard girdi. Kaç kaldı. Gideyim şu malzemeleri alayım mekandan. Oradaki kira sözleşmesini feshedeyim. Nerede bizim mekan? İşaretle. İyi, dün bayağı kar etmişiz ha 640. Bu tam önüne koymam lazım. Malzeme taşıyacağız çünkü. Ha, bir sürü malzeme var. Kamyon olsa çok iyi olacak da. İşte. Tam da benim dükkanın önünde bir sürü araba koymuşsunuz ya. Şerefsizler. Şimdi ilk şunu nasıl kaldıracağız? Nasıl ya? Dur şu ne olamıyor lan? Bir dakika. Oğlum niye? Bir saniye ya. Oğlum nereye gidiyorum? Dur bir ya. Bir üstünde dur lan. Gir lan şuraya. Aptal herif. Salak adamsın ya. Nasıl kaldıracağız buradan ya? İç tasarım. Oğlum bunu nasıl kaldırıyorum? Kendimi atamayacağım ya. Tanımsız. Oğlum şu kese kağıtlarını al şundan ya. Bak. Heh heh. Dur. Tamam. Ne diyor? Anlamadım ki. At. Ambalaj. Bu ürün kargosu veya raf stoğuna paketleyemez. Ya oğlum şu kese kağıdını kaldır vallahi şimdi.
Dur şu kesek adam ya. Başlatacağım şimdi ha. Zekalı mısın? Koy şuraya bir yere. Fark et. Hı. Hı, tamam. Bunları ambalaj yapamıyoruz maalesef. İçeri kaldır. Bunları önce bir yükle. Topla şunu. İçeri kaldır. İçeri kaldır. Şunları bir yükle önce. Yani kâr etmemiz için dükkanı biraz daha büyütmemiz şart. Şunu da kaldır. İçeri. Şunları ekle. Bunu al. Burada ne var? Saç. El arabası geç. El arabasında ne var? Çiçekler var. Bunları da dolduralım. Nereye gidiyorsun dayı, nereye? Tövbe. Daha şunları kaldıracağız. Sal bunu. Buraya biz birkaç kere gideceğiz geleceğiz gibi duruyor ama. Git. Git şimdi. Nereye yapıyorsun oğlum? Lan ilerlesene. Bir dakika ya, biz niye bu kadar uzaktan kontrol ediyoruz ki? Sal şunu, sal. Koy. Lan oğlum. Bismillah. Çıldırtır bu adam adamı ya. Oğlum. Bismillah. Dur şunları yayan götüreyim de. Çok uzak mı lan? Yok. Ne var lan, ne var? Çok uzak değil ya. Böyle götürürüz. Hep çünkü birazcık para kazanıp kahve dükkanı açmayı düşünüyorum. İşte dükkanı kapatıp daha fazla kar getirir umuduyla tabii. Bilmiyorum bu caddede var mı kahve dükkanı?
Bakacak, görecek. Tamam, bunu sal buradan. Taksi binebiliyor mu? Binebiliyoruz. Da gerek yok. Şurası zaten. Ay. Selamünaleyküm. Ne lan? Pikaplara bak. Pembe. İyi. Bir pembe koymuşlar, bir mavi koymuşlar. Bir şey bak. Hadi ya. Hiç bitmedi. Dur. Dur şunu. Koyabiliyor muyum arabaya? Hepsi konmuyor. Arkada bir şeyler varsa onlardan bir tane daha koyayım şunu. Tekrar git gel yapacağız mecbur. Şunu al. Bunu da paketle. Oğlum niye? Hı. Vardır. Allah günlük 144 dolar. Ama işte Kore daha fazla raf koyacağız. Fazla satış olabilecek. İleri vadede mücevher dükkanı falan kurarız ama şu an o imkansız. Pahalı çünkü. Salonda. Hila burası şey gibi valla. Oh iyi girsin girsin 330 dolar. 129. Sayenizde çok genişledik ya. Yürü ya. Yürü. Bir ara şu gidip de şu kıyafeti değiştirmek lazım. Başka bir şey var mı? Aa değil mi? Bir dakika dur. Bir uyuyalım biraz biz.
Yeter. Bak. Ne var yemek? Aç. Bir dakika, onları almamız lazım. Nasıl boşaltacağız? Bunlar nasıl koyacağım ki? Arabaya mı koymam lazım? Şunu da paketle ayrıca. Geri kalan sayaç mayaç onlar lazım değil ya. Ne bu? Ne var şu an onun içinde? Paspas sayaç. Sayaç falan lazım. Kese kağıdı. 5 tane hiç gerek yok. Şu paspası alsak kafi. <clears throat> Paspası da gerek yok ya. Paspas zaten ucuz. Sal şunu. Dur lan, buzdolabı falan var. Hadi bunu koy arabaya. Olsaydı iyiydi ya. Ha, burada bir çiçek var. Neyse. Sağ. Alırız. At at. Yemek alırız, o dert değil. Pahalı zaten. Şu yatakları toplayalım. Peki. Boşuna satmayayım. Lazım olur. Buna şöyle bir kop mop gelse çok güzel olur aslında da çevrim içi işte. İki kişi yapmak çok daha zevkli olur bence. Yani belki getirirler, bilemeyiz. Sims'e benzediği için biraz. Sims'e diyorum ama. Yani. Bilemeyeceğim artık. Şu arabayı da değiştirmem lazım ya. Kocaman kamyonet almam lazım. Yetmiyor. Tamam, park et.
Tamam, orada dükkanda başka bir şey kalmadı. Oraya bir feshederim şeyini, sözleşmesini. Çık çık. Ulan şunları da ambalaj yapayım mı? Sandalye. Şöyle feshet, nasıl bir dakika, nasıl feshedeceğiz? Nereden feshedebiliriz burayı? Bir dakika. Ha dur. Kapat nerede lan? Dükkanı kapat lan. Shut down. Oğlum normal direkt kapatma yok mu? Var diye hatırlıyorum da. Nerede bu? Ver ha. Shut down business. Kontratör. Oh iyi lan, bir K geldi. Depozitonun yarısını aldık galiba. Tamam, bunları da içeri koyduk mu? Geri kalanını bir dahaki bölümde düzenleriz. Şimdi bir araba park ediyordur. Ya da 2 dakika dursun ya, başlarım sizin keyfinize. Oo, deposu bayağı büyük. Güzel. Düzgün bir para kasabilsek ev falan yapacağız da. Ev falan alabileceğiz de işte. Para kasmamız lazım biraz. Birden bu geniş dükkanı bayağı full doldururum çiçek şeyiyle, raflarıyla. Bir para gelir. Tamam. Bu bölüm burada noktalayalım arkadaşlar. Sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.